Magazin camiasında zayıflayan, kilo veren ünlüler her daim ilgi çekiyor. Bir ünlü kilo verdiği vakit manşetlere çıkar, magazin programlarına konu olur. Bizler de bugün sizlere verdiği kilolarla bambaşka bir görünüm kazanan ünlüleri araştırıp bir araya getirdik. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kıvanç Tatlıtuğ. 100 kilo da olsa genç kızların kalbindeki yerini koruyacak olan Kıvanç Tatlıtuğ da yer almak istediği projeler için fedakarlık yapıp zayıflamak zorunda kalanlardan. Kuzey Güney dizisi için 13 kilo veren Tatlıtuğ hemen ardından Kelebeğin Rüyası filmi için 7 kilo verdi. Ceren Bozoğlu. O Hayat Benim dizisinin Nuran'ı Yeşim Ceren Bozoğlu bu rol için 30 kilo aldı. Diziden ayrılınca yeni projelere hazırlanmak için kilo vermesi gerektiğine karar veren Yeşim Ceren Bozoğlu bir zayıflama merkezine kaydoldu. Kaydolduğu bu zayıflama merkezinde 21 günde 7 kilo vermesiyle gündeme gelen oyuncu şimdilerde zayıflama hikayesini kitap haline getirmeyi planlıyor. Tolgahan Sayışman. Lale Devri dizisinde popülerliğinin doruklarında dolaşan Tolgahan Sayışman sonraki projeleriyle bir o kadar ses getiremedi ama hala kendisi Türkiye'nin en yakışıklı oyuncuları listesinin ilk sıralarında yer alıyor. Ama şimdi yakışıklı olmak yetmiyor. Büyük Sürgün filmi için kameralar önüne çıkmadan önce imajını baştan aşağıya yenileyen ve kendini role hazırlayan Sayışman bu filmi için 10 kilo verdi. Hem de sadece 1,5 ayda. Hazal Kaya. Adını Feriha Koydum, Aşk-ı Memnu gibi dizilerle adından çokça söz ettiren Hazal Kaya, AŞK dizisi için o zamanlar tam 11 kilo verdi. Şeker hastalığından dolayı çok çabuk kilo aldığını söyleyen Hazal Kaya bu dizi için sıkı bir diyet ve spor programına girmiş ve o zamanlar dizi diyetini şöyle açıklamıştı. Hastalığıma uygun bir beslenme programı oluşturdum, yemeklerimi kendim pişirmeye başladım. 2,5 ayda sağlığıma kavuştum. 11 kilo verdim. Her gün önce kahvemi içtim, sonra da 1,5 saat yürüdüm. Metin Akdülger. Medcezir dizisindeki Orkun rolüyle tanınan Metin Akdülger'in hayat tarzını değiştirmesine sebep olan Bensiz isimli film senaryosu oldu. Filmde felç geçirerek konuşma ve hareket etme yetilerini kaybeden Necip isimli bir genci canlandıran Akdülger bu rol için 45 günde tam 17 kilo vermiş. Bu hızlı kilo vermesini de karbonhidratı kesip çok fazla sıvı tüketmesine ve düzenli spor yapmasına bağlıyor genç oyuncu. Nurgül Yeşilçay. Her ne kadar güzel ve heyecanlı başlasa da Paramparça dizisinden erken ayrılmak zorunda kalan Nurgül Yeşilçay bu dizi için 9 kilo vermiş. Diziden önce çekilen Gece filmindeki karakteri için kilo olan Yeşilçay, Paramparça'nın Gülseren'i için diyetisyenle çalışarak ve tüm beslenme programını baştan düzenleyerek filmde aldığı fazla kilolardan kurtuldu. O kadar kilo vermişken diziden ayrılması da oldukça üzücü.
Erkan Petekkaya. Erkan Petekkaya da aynı eski rol arkadaşı Nurgül Yeşilçay gibi Paramparça dizisi için kilo verdi. Hem de Yeşilçay gibi tam 9 kilodan kurtuldu. Zayıf olmanın karaktere yakışacağını düşündüğü için kilo veren Petekkaya, böylelikle daha önce oynadığı karakterlerden ayrıştığına inanıyor. Hande Erçel. Güneşin Kızları dizisiyle radarımıza giren güzel, genç, yetenekli Hande Erçel kilo vermeseydi belki onunla daha tanışmamış bile olabilirdik. Dizinin deneme çekimlerine giden ve çekimden sonra kilo vermesi söylenen Erçel bir dahaki görüşmede rolü kapmış çünkü aradaki bir hafta süresince 5 kilo vermiş. Erçel bunun için bir hafta boyunca sadece sıvı tükettiğini, çorba ve suyla beslendiğini söylüyor. Çağatay Ulusoy. Medcezir'den çıkıp kilo verip film dünyasına atılan tek isim dizinin Orkun'u değil. Yakışıklılığıyla kalpleri küt küt attıran Çağatay Ulusoy, Deli Bal filmi için tam 7,5 kilo verdi ve saçlarını uzattı. Çağatay Ulusoy'un kilo vermesinin ardında mısır püskülü, kiraz sapı ve avokado yaprağından oluşan çay kürü olduğunu söylüyor. Pelin Öztekin. Yakın bir zamanda kaybettiğimiz Rasim Öztekin'in kızı Pelin Öztekin'i ilk BKM mutfak oyuncusu olarak tanıdığımızda ekibin en kilolusuydu. Hatta oynadığı skeçlerde hep buna göreydi. Sonrasında mide ameliyatı geçiren ve 6 ayda 153 kilodan 100 kiloya düşen, sonrasında diyete devam ederek toplamda 68 kilo veren Pelin Öztekin şu sıralar Hayat Şarkısı adlı dizide oynuyor ve güzelliğiyle büyülüyor. Sibel Can. Magazin programlarında sürekli şok yaşadığımız tabii ki Sibel Can'ın kiloları. Sibel Can 15 kilo verdi diye gördüğümüz, birkaç ay sonra Sibel Can yine kilo mu aldı, az sonra diye öğrenip artık hiç şaşırmadığımız Sibel Can, mesleği sebebiyle sürekli kilolarıyla gündeme gelen bir isim. Yakında literatüre Sibel Can diyeti diye bir terim girse hiç şaşırmayacağız. İradesine ve güzelliğine ayrıca hayranız tabii. Kayra Şenocak. Aynalı Tahir dizisiyle tanınan İsimsizler, Filinta, Pulsar, Yarım Elma dizilerinde rol alan Kayra Şenocak, ameliyatsız düzenli beslenme ve sporla bir yılda tam 40 kilo verdi. Görsel olarak kendisinden rahatsızlık duymaya başlaması, ciddi sağlık problemleri sonrası spora ve diyete başlayan oyuncu, en son kendimi tartıda 130 kilo görünce artık bir şeyler yapmam gerektiğini anladım. Her şeyden evvel bu mesleği yapmaya devam etmek istiyorsam bu kiloda olmamam gerekiyordu. Yani işimi yemek yemekten daha çok sevdiğime karar verdim diyor. Seren Serengil. Seren Serengil, insülin direnci olduğu için diyetle zayıflayamayan ünlülerimizden. Çok fazla kilosu olmamasına rağmen mide ameliyatı olmayı tercih etti. 1,5 ay içinde 8 kilo, ardından 45 günlük süre içinde de 12 kilo daha vermişti. 3 ayda 80 kilodan 60 kiloya inmeyi başardı. Hayatına sil baştan yeniden başladığını söyleyen Serengil, her gün yürüyorum ve yüzüyorum. Bence şu an vücudum hiç olmadığı kadar iyi açıklamalarında bulunmuştu.
Ümit Erdim. Hayat Bilgisi, Gönül ve Selena gibi dizilerde rol alan Ümit Erdim, 140 kiloya ulaşınca diyete girmiş, spor eşliğinde 5 yılda 60 kilo vermişti. Yeniden kilo almaya başlayınca çareyi ameliyat olmakta buldu. Mide küçültme ameliyatıyla 73 kilo vererek 142 kilodan 69 kiloya düştü. Işın Karaca. Kızı Şasa Mia'nın doğumundan sonra aldığı kilolardan kurtulmak isteyen sanatçı, tüp mide ameliyatıyla 105 kilodan 65'e inerek bambaşka bir görünüme büründü. Şeyla Halis. Hepimizin Cennet Mahallesi dizisinden tanıdığı usta tiyatrocu Şeyla Halis, hayat şeklinde yaptığı değişikliklerle ameliyatsız tam 40 kilo verdi. Yürüyüş, yüzme ve sağlıklı beslenmeyle cerrahi müdahale olmadan fazla kilolarından kurtulmayı başaranlardan.